İnsan bir anda uzaklaşmaz. Bir anda kopmaz Rabbinden. Ama yavaş yavaş başlar çözülmeye. Namazlar aksar, dualar susar. Kalp konuşmaz olur. Sadece yaşar gibi yapar. Ama içi boştur. Bunu kimse fark etmez. Ama Allah fark eder. Çünkü Allah sadece sözleri değil, sustuğunda da seni duyar. Allah, Araf suresi 55. ayette şöyle söyler. Rabbinize yalvararak ve için için dua edin. Çünkü O haddi aşanları sevmez. Belki bugün yeniden başlamak için özel bir gün. Ne geçmişin yükü, ne bugünün yorgunluğu. Allah'a bir adım atmak için engel değildir. Çünkü Allah yavaş yorulan kalpleri daha hızlı duyar.